Selamun aleyküm can kardeşler. Bugün sizlere hayatın akışından ve kalbinden anlatacağım sözlerim olacaktır. Kainatın her neresinde olursa olsun sudan, topraktan, bitkiden, yani canlı olan tüm varlık sonsuz değildir. Bugün gözle görülmeyen her varlık sonsuz olabilir. Ama gözle görülen tüm canlı varlıksa sonsuz değildir kardeşlerim. Örneğin şu an 42 yaşındayım. Ben 10 yaş, 12 yaşlarımdayken şurada bir dere görüyorsunuz şu an. Kış ayları olmasına rağmen şu dereden su akmıyor. Örneğin su da bir canlıdır. Sonuçta su da bütün canlılara can vermektedir. Toprak gibi düşünün. Toprak da canlıdır. Gördüğünüz tüm bitkiler canlıdır. Hayvandan, böceğden, insanlarına kadar. Yani şu kainatın dört bir tarafında gördüğünüz yeşillikler Allah'ın hidayetinde ve Allah'ın hikmetinde bir anda sararır ve çöl haline döner. Aynı bu derenin zamanında akarsu olduğu gibi şu an akmaması. Yani sonsuzluğa diye bir şey yoktur. Canlı olan kainatın dört bir tarafındaki her bölgesinde. Derseniz ki gözle görülmeyen neyden bahsediyorsunuz? Örneğin meleklerden. Örneğin yer altında bulunan sulardan, gözle görülmeyen bir cisim içerisinde yürümektedir. Onlar da kainatın kıyamet alametinde çok bölgesi yok olacaktır. Çok bölgesi yok olacak dediğim şekilde yine gözle görülecek yer altındaki hazinelerden bahsediyorum. Onun dışında gözle görülmeyen hiçbir şey yok olmayacaktır. Sonsuzdur. Yani bu şekilde sizlere anlatmamın tek gayesi insanlığa, yaratılışa ve Allah'ın bir nevi de varlığını ve kudretini sizlere haykırmaktır kalbimden. Düşünün, bir gölü düşünün, yağmur yağmadığı zaman çölleştiğini düşünün. Var olan yok olmuş, canlı yani.
Düşünün, tüm canlıları yaşadığınız boyunca sağınızda solunuzdaki hayvan da olabilir, böcek de olabilir, doğa da olabilir. Hatta ve hatta insan yapısı binalar da olabilir. Araçlar olabilir, gereçler olabilir. İnsan yapısında da çok şeyin değiştiğini ve sonsuz olmadığını göreceksiniz. Allah iradesinde şüphesiz varlık bir yere kadardır. Varlık içerisinde bizlere adalet indirilmiştir. Yani bir şey varken adalet içerisindeyseniz bizlere cennet ve cehennem hak kılınmıştır. Bu sadece kulluktan bahsediyorum. Yani yaratılış öbür canlardan bahsetmiyorum. Kulluk üzerinde dini ve ırkı, mezhebi ne olursa olsun sonsuz olmayan bu hayatta ahiretimiz olacaktır. Ora bizim sonsuzumuzdur. Yani artık öldükten sonra gözle görülmeyen bir ruhumuz sonsuzluğa gidecektir. Bedenlerimiz sonsuz değildir can kardeşlerim. Şüphesiz Kur'an İslam aleminde ve kainatın dört bir tarafında bulunan yaşam içerisinde tüm canlıların Kur'an'da apaçık yeri almaktadır. Kur'an o kadar kapsamlı yazılmıştır ki düşünün sizin nüfusunuzu, düşünün sizin aile dokümanınızı, düşünün sizin sulalet dökümünüzü. Yani uzadıkça uzayan bir yol. Kur'an da yaratılışta tüm evrendeki yaşayan canlıların ve cansızların işaretleri ve sözde geçen tüm bilgileri yer almaktadır. Yani sözde geçen derken tamamen gerçek ve gerçek ötesinde bir nurdur. Allah kullarına Kur'an'da İslam'a bu şekilde seslenmiştir. Çünkü İslam olmayan, Müslüman olmayan kardeşlerimiz Kur'an'dan uzak ve adaletinden de uzak olandandır. Adaletinden uzak olanlarsa tamamen Kur'an'ı kabul etmeyen, onunla dalga geçmeye kalkan, böyle bir varlığın olmadığını, hatta ve hatta İslam aleminin toplum içerisinde Müslümanların dışlanması gibi tamamen dünyanın hemen hemen dört bir tarafında yer alan kulluk içerisinde dedikodulardır.
Şimdi şöyle soruyorum. Hazreti Mehdi olarak. Hazreti Mehdi'ye o zaman yaratılış içerisinde dini Müslüman olsun veya olmasın inanan kullar olacaktır ve inanmaktadırlar. Bu sözüm konusu Hazreti Mehdi'den bahsederken yani sana mı inanıyorlar diye şu an söylememekteyim. Şüphesiz Hazreti Mehdi zuhur etmeden, zuhuru başlamadan, dünyanın dört bir tarafı tutuşmadan kulluk Hazreti Mehdi'yi görmeyecektir. Görenlerse onlar zaten Allah'ın yanında olan kardeşlerimizdir. Hazreti Mehdi'nin varlığını madem dini Müslüman olmayanlar kabul ediyorsa, genel olarak söylemiyorum. Yine Hazreti Mehdi'yi kabul etmeyen Müslümanların içerisinde de kişiler bulunacaktır. Müslüman içerisinde bulunmayan kişiler de bulunacaktır. Bu tamamen Yaradan yolunda büyük bir yoldur ve sayfadır kulluk için. O zaman dini Müslüman olmayan kardeşlerime buradan söylüyorum. Kur'an'a inanmıyorsun da Hazreti Mehdi'ye niye inanıyorsun? Şöyle bir insanlık içerisinde, kulluk içerisinde işaret doğar. Evet, Kur'an'da Hazreti Mehdi yer almıyor. Bizim inancımız bir gün dünyada bir zatın komple adaletini kuracağına ve insanlığı bir araya getireceğine inanıyoruz. Bu sözüm Müslüman olmayan kardeşlerimizin düşüncesi. O zaman Kur'an'da yer almıyor diyorsanız Hazreti Mehdi olarak ben buradan tüm dini Müslüman olsun veya olmasın, kalben buradan sizlere sesleniyorum. Ben 7 ve 8 yaşlarımdayken çok kapsamlı şekilde kalben meleklerle konuştuğumu ve zamanla da Rabbimle yakınlaştığımı hissettim. Ve yaşlarım 17-18 yaşlarına geldiğimde bir insan bir yola çıktığı zaman, Hazreti Mehdi dışında sizlerden bahsediyorum kardeşlerim. Yine bu lafım sadece Müslümanlara değil, genel olarak konuşuyorum. Madem Hazreti Mehdi 18-19 yaşlarında Allah'tan gelen bilgileri kendi kalbinde devamlı keşfederek, oraya yönlenerek sorular sorar. Yani dedim ya, sizler de bu kendi hayatınızda sorular sorduğunuz işaretler, çalıştığınızla ilgili, evle ilgili, yapmak istediğiniz hayallerle ilgili, gerçeklerle ilgili, yani yaşamak boyunca olduğunuz evrende tamamen sizin dışınızda olan düşüncelerin üzerine gitmek gibi. Şüphesiz Hazreti Mehdi de bu şekilde gidiyordu. Yani her bilgiler ona geldiğinde Rabbime el açıp ben kimim? Benim görevim nedir? Ben ne yapmalıyım? Niçin beni seçtiniz? Amacım nedir? Bunları sormaktadır. Veya da ben nereden geldim? Ben kimim ve nereden geldim? Kur'an'da yer alıyor muyum? Diye sorular sorduğunda burada Hazreti Mehdi olduğunu bilmiyordum. Yani kendi adıma söylediğim için Hazreti Mehdi olduğumu bilmiyordum. Ama sorularım Rabbime melekler aracıyla devamlı sorularım olmaktaydı. Sonra bu bilgiler içerisinde 18-19 yaşlarımda şöyle soruyorum. Allah'ım ben kimim ve nereden geldim? Benim görevim nedir? Rabbim ona çocukluğundan 18-19 yaşlarına kadar devamlı bir gün bir yerde makam sahibi olacaksın. Bu makam Allah'ın katında olan bir makamdır diye bildirilirdi. Ve çok kapsamlı şekilde olan bir makam olduğu söyleniyordu ama Hazreti Mehdi olduğum söylenmiyordu. O zaman sordum. Rabbim öyleyse ben nereden geldim? Ben kimim? Buradan az önce hatırlattığım gibi tamamen İslam'a ve İslam olmayan kardeşlerime söylüyorum. Allahu Teala vahide gelen vahide 18-19 yaşlarımda tamamen Kur'an'ı okumasını bilmediğim halde Arapçam olmamasına rağmen bana gelen vahide sen Araf suresinden gelen bir kulumsun ve Araf suresi senin kalbindir ve Kur'an'ın da kalbidir. Araf suresi tamamen senin sayfandır ve Araf suresini oku diye buyurur.
Ve o vahiy alır almaz hemen kendimi camiye namaza gittiğim zamanlar bir Türkçe e-mail yazan Kur'an'ı okumaya başlarım. Dedim ya, benim Arapçam yoktur. Türkçe okuyabiliyorum. Ve Türkçeyi okumaya başladığımda Araf suresinde tamamen şu anki kainatta bulunan acı gerçeklerin tamamen özü ve kalbi yer almaktadır. Yani sizlere buradan açıklamak istesem de buna vaktim yetmeyebilir. Şu an sizlere buradan sesleniyorum. İslam içerisinde ve İslam dışında bulunmayan inançsız kardeşlerim de olsa bir Araf suresini açın ve okuyun. Şüphesiz Hazreti Mehdi'nin varlığı Araf suresinde yer almaktadır. Ve enteresan bir şey ise o gelen vahide Araf suresini bir oku dediğinde Rabbimin, ben Araf suresinin bile Kur'an'da olduğunu bilmezdim. Ve hocaya gittim, o camiye gittiğim dönem Türkçesini istediğimde ve hocaya Kur'an'da Araf suresi diye bir sure var mı dediğimde var evladım ve oku evladım diyerek bana Kur'an'ı vermiştir. Şüphesiz öyle deyince daha çok duygulanarak Araf suresini buldum ve okudum. Can kardeşler, bu kadar yaşanan alamet içerisinde düşünmeniz lazım. Biz kalıcı değiliz, sonsuz değiliz. Sonsuzluk evimizde rahat etmek istiyorsak mutlaka Allah için bir şeyler yapalım ve kardeşliğimizin inşasını dünya genelinde kuralım. Allah'a emanet olun, saygı ve sevgiyle. Can kardeşlerim.